Teknoloji Haber kanalımıza hoş geldiniz. Bu videomuzda İnat box oynatma başarısız oldu ve tekrar deneyin şeklindeki uyarı hakkında genel bir bilgilendirme yapmak istiyoruz. Burada sanırsam ara ara internet bağlantısı kaynaklı oluşan bir sorun olarak görüyoruz ama yakın bir zamanda oluşan İnatbox'ta sunucu hatasıyla ve peşine de bu şekilde bir uyarı geldikten sonra anladığımız kadarıyla hem sunucusal hem uygulama hem de internet bağlantısı kaynaklı olabildiğini anlıyoruz. Burada bizim önerilerimizi web sitemiz teknolojihaberleri.tr ve andronova.net'te detaylı olarak anlattık. Bu uyarıda bizim yaptığımız işlemler ve bunun peşine düzelip düzelmedi hakkında bilgi de vereceğim. Şimdi detaylı olarak sitemizi incelerseniz detaylar paylaştım. Videomuzda da açıklama alanına ve yorum alanına eklenecektir bu makale bilgisi. Öncelikle bu uyarı geldiğinde televizyonunuzda farklı işte uygulamalar ya da işte internet tarayıcısıyla internetinizi kontrol etmenizi öneriyorum. İnternet olsa dahi yani açtığınız herhangi bir şey hızlı açıyor mu? Çok bekliyorum, bunları kontrol etmeniz gerekiyor. İnat box yani internet bağlantınızın çok düşük olması sebebiyle belki bu uyarı veriyor olabilir. Genelde bu tarz uygulamalar yüksek internet hızı ister. Yani minimum 8 megabit hız olsa da yani 16 ve üzeri daha sağlıklı olacaktır. Hızınızı kontrol edin. Hız testi de yapabilirsiniz. Yani mobil cihazınızda bulunduğunuz Wi-Fi ağına bağlanıp test yapabilirsiniz. Hızınız kaçtır? Bunların hepsini kontrol edersiniz. Bunun dışında da o esnada tekrar dene dediğinizde yine aynı sayfa açıyorsa 3-5 kez denemenizi öneriyorum. Biz böyle yaptığımızda düzelmişti. Ama bazen de defalarca denememize rağmen aynı ekran geliyordu. Bu sefer de bizim yaptığımız işlem, biz TV Box'ta bunu denemiştik. Test amaçlı. TV Box'ın fişini çıkardık, taktık ve sonra tekrar bekleyerek denediğimizde sorun çözüldü. Burada işletim sistemini hem televizyonlardaki işletim sistemi hem TV Box'larda yeniden başlatmayı gücü çekerek, yani fişi çıkarıp takarak yapabiliyoruz. Örnek smart televizyonunuz var. Kumandadan kapatıp açmanız işletim sistemi yeniden başlatmaz. Yani uzun zamandır açıksa, yani fişi çıkarıp takmadıysanız TV Box ya da televizyonunuz arada bir de olsa işte bir iki haftada, 3 haftada bir televizyonunuzun fişini çıkarıp biraz bekleyip takın.
Televizyonda oluşan uygulamadan kaynaklı hatalar da olduğu gibi televizyonun işletim sistemine kaynaklı da olabiliyor. Bundan dolayı her sorunda, yani erişim sorunu, bağlantı sorunu, televizyonunuzun fişini çıkarın, bekletip sonra takın. Aynı işlemi modeminizde de yapın. Kablosuz bağlantı kullanıyorsanız modeminizi kapatın. İsterseniz fişi de çıkarabilirsiniz, gücü de çekebilirsiniz. Biraz bekletip tekrar takın ve IP almasını bekleyin. Yani bu yeni IP almanızı sağlayacak ve sorunu ortadan kaldıracaktır. Bunun dışında cihazınızın tarih ayarını kontrol edin. Bizim en sık denk geldiğimiz örnek güç kesintilerinde elektrik gidip geldiğinde TV Box'larda genelde tarih sıfırlanıyor. Tarih yanlışsa televizyon dahil, cep telefonu dahil internet bağlanırsınız kablosuz olarak ama internete çıkamazsınız. Yani tarih ayarınızı kontrol edin. Depolama alanını, boş alanın yeterli olup olmadığını kontrol edin. Yetersiz olabilir ama size göre yeterli ama sistemin rahat çalışması için yetersiz olabilir. Yine boşaltabilirsiniz. Özellikle eski televizyonlarda depolama alanı kısıtlıdır. Bundan dolayı sürekli sorun çıkartır. YouTube'da çok sık görünür bu. YouTube'da dolaşırken işte bir anda sizi başa atar. YouTube'dan çıkar. Bunun en büyük nedeni boş alanın yetersiz oldu. İşte ön bellek temizlemesi yaparak biraz bir şeyler sildikten sonra ya da fiş çıkarttıktan sonra bu sorun çözülebiliyor. Bunun dışında yine bu uyarı çıktığında internetinizin işte sürekli, yani aynı şeyleri denediğinizden dolayı belki internetiniz ya da cihazınız engellemiş olabilir. Bu da yine modemi kapatıp açmayla, yine IP almayla sorun çözülebilir. Bunun dışında bölgesel sorunlar, bulunduğunuz bölgede bir sıkıntı olabilir. Şehirde ya da ülke genelinde bir sorun olabilir. Bunu da internette araştırmanız gerekiyor. İşte X, yani Twitter platformunda daha çok sorunlar hakkında bilgi veriliyor. İnatbox'ı uygulaması hakkında genel bilgilerin çoğu yani oradaki alanda yer alıyor. Google'a çok fazla yansımayabiliyor. Oradan kontrol edebilirsiniz. Bunun dışında cihazınızın ön bellek temizliğini yapabilirsiniz. Televizyonsa uygulamanın üzerine basılı tutup bilgi ekranı gelir ya da ünlem işareti. Ona tıkladığınız zaman ekranınıza işte veri temizle gibi bir seçenek gelebilir. Bunun dışında TV'nizin ön bellek temizlemesi, işte ayarlar kısmında gelişmiş ayarları açtığınızda orada ön bellekle ilgili Android içerisinde de olabilir. Ön belleği temizlenmeniz yeterli olacaktır. Uygulamaların ön belleğinde örnek TV Box'ta Mi'nin kullanıyoruz. Oraya giriş yaptığımızda uygulamalar alanına ilgili uygulamayı buluyoruz. İçerisine giriş yaptıktan sonra orada ön belleği temizle var, verileri temizle var, güncellemeler kaldır var. Bazı televizyonlarda bu çıkmaz. TV Box'larda genellikle çıkabiliyor ve cep telefonlarında çıkan bir işlemdir. Yani uygulamalar, ayarlardan giriş yaptığınızda ve içerisinde İnatbox'ı giriş yapıyorsunuz. Bu seçenekleri göreceksiniz. Bu da kesin çözümlerden biridir. Yani önce ön belleği temizleyip Girip denersiniz. Ya yine aynı uyarı alıyor mu? Alıyorsa tekrar aynı yere dönersiniz. Bu sefer güncellemelere kaldır yaparsınız. Son seçenek verileri kaldır yaparsınız. Muhakkak uygulamasal hatalarda, cihazda da kaynaklı olsa bu işlem sorunu çözecektir. Bunu yaptıktan sonra deneyiniz açacaktır. Eğer zaten aynı ekranda sarıyorsa sunucu hatası, bununla ilgili de makalemiz var. İnceleyebilirsiniz. Bunun dışında uzun zamandır açık kalan işletim sistemlerinde de bu uyarı verebiliyor. Yine işletim sisteminin yeniden başlatılması gerekebiliyor. Bu işlemlerden sonra hala sorun devam ediyorsa bunun hakkında videoya yorum yazarsanız ve aynı mesajın dışında farklı bir metinde varsa o metini de yazabilirsiniz. Buna göre inceleme yapıp size yorum alanından dönebiliriz. Web sitemiz üzerinden de destek talep alabilirsiniz. İşlemlerde kontrol edeceğiniz alanları iyi analiz etmeniz gerekiyor. Belki sonradan kurduğunuz bir uygulama varsa o da sorun çıkarabilir. Ya da cihazınızda koruma uygulaması varsa antivirüs gibi ya da başka bir engelleme uygulaması dışarıdan müdahaleler için bu da yapabilir. Onu devre dışı bırakıp kısa süre geçici bir bırakma işlemi test edip ona göre işlem yapabilirsiniz. Zaten uygulamaya kurduğunuz zaman da dahili güvenlik önlemleri, işte otomatik engelleyici gibi şeyler zaten bu uygulamanın kurulumunu da engellediği için bir ihtimal belki sorun çıkarır. Onların teker teker inceleyebilirsiniz. Herhangi bir durumda bize ulaşabilirsiniz.